Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hoşbeş'in yeni çıkardığı orman meyveli yoğurtlu kremalı gofreti deneyeceğiz. Şimdi biz açıp geliyoruz. İşte açtık.
Evet, açtık geldik. Selamünaleyküm cümleten.
Şimdi sen dene, ben dün denedim.
Dün o denedi, ben şimdi bakıyorum. Böyle çek arası çek.
Çok güzel kokuyor.
Kokusu güzel.
Vallahi güzel. Ekşimtırak bir tat var.
Denemeyin. <laughs> Hani bana?
Hani bana, hani bana neymiş? Şapırdatma lan.
Güzel.
Tadı çok gelmiyor ama.
Evet.
Evet.
Bunların karışımı hafif eşki.
Daha çok gofreti tadı geliyor.
Bence almasın.
Eşki.
<laughs> Eş.
Biz buna 4.95 verdik.
Bak.
5 kuruş aldım ben. <laughs>
Bu bence 5 kuruş aldı.
Tadı çok gelmiyor.
Gözüm görmüyor şu an, körüm biliyor musun?
Ah kameraman bey.
Sağ olun Recep Bey.
Bu arada maske takamıyoruz diye kızmayın.
Yemek yiyoruz.
Yemek yiyoruz.
Yemek yok, maskenin altından yiyin.
<laughs>
Daha çok şunun tadı da geliyor. Şunun tadı çok geliyor. Kırmızı var ya. Onun tadı biraz yoğun.
Evet.
Yoğurt tadı alamıyorum.
Ben alıyorum.
Ben de.
Ben de. Ben alamıyorum hala. Ben de diyorum.
Ben de diyor, ondan sonra ben alamıyorum hani. Dünkü gibi yemeyeceğim diyor, yiyor. Yemeyeceğim diyor.
Sen niye hiç konuşmuyorsun?
Sen niye hiç gülmüyorsun?
Bir de bandırıyor gofreti de salak.
Tabii oğlum. Bak ya, bak ya, al ya, kameraman da amma aç çıktı. Aç kameraman, aç.
Fiyatı?
Ne yapayım, sınavdan çıktım.
Fiyatı 4.95 arkadaşlar. 5 kuruş almayı unutmayın.
Değer mi?
Değmez.
Aa.
5 kuruşunuzu almayı unutmayın.
3.
Bence değer.
3. Ben 3 diyorum.
Ben 4 diyorum. <laughs>
Ya Recep 1 lira 95 kuruşun lafını yapma.
Ben 3,5 diyorum.
Ama
Ben de. Ben 3 diyorum.
ben 4 diyorum ben.
Ben 3,5 diyorum.
Oğlum 95 kuruşun lafını niye yapıyorsun? Direkt 5 liraya geçsene.
95 kuruş mu? Ne bileyim.
Kameraman al.
Aç kameraman, aç, aç.
Yok yok.
Gözünüz doysun kameraman bey.
Abone olun da şu kameramanı bir doyurak.
Al al al. Almıyorum. Utandı.
Bugünlük bir tane video çekeceğiz.
Her gün bir adet video çekeceğiz.
Bir tane yeter her. Neyine yetmiyor? Delimine bile bir haftada 2 tane video çekiyor.
Biz bile her bir haftada her gün bir video.
Arkadaşlar.
Abi güvenlik yeni motor almış.
Hani? Kim ne almış?
Ne bileyim dandik bir motor almış. Orr yapıyor.
Kim?
Hayır ya.
Güvenlik mi o?
Evet.
Hadi lan.
Valla burasında üniforması var ya.
Yok lan.
Çel.
Mal bu mal mal.
Al kameraman. Aç kameraman, bizden az yedi.
Ya oğlum bak bu yakına göre hep döveceğim ben bu
Allah be. Arkadaşlar bunları ziyan etmiyoruz, çöpe atıyoruz. Pardon, çevreyi kirletmiyoruz.
Ya bu karım.
Hayır hayır hayır.
Allah. Karanlık abi.
Bugünkü videomuz da bu kadardı. Sen çık çık abi çık çık.
Buyurun buyurun.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yoruma yazmayı unutmayın. Bir dahakine ne denememizi istiyorsunuz.
Bay bay.